Uzayın sessizliğini düşündün mü hiç? O sonsuz karanlık, içinde sakladığı milyonlarca yıldızı, gezegeni ve belki de yaşamı gizler. Ama bütün bu görkemine rağmen sessizdir. Uzayın sessizliği gibi bazen sessizlikte en büyük cevherleri bulursun. Çünkü gerçek cevaplar ve derin düşünceler o sessizlik anlarında ortaya çıkar. İşte bu yüzden hayatında kaosla çevrilmişken bile bir an durup o sessizliğin gücünü hissetmelisin. Uzayın sessizliği kadar sakin ve güçlü olmayı öğren. Çünkü sakinlik, fırtınanın ortasında seni ayakta tutan en büyük güçtür. Ama unutmamalısın ki evren yalnızca sessizlikten ibaret değildir. Büyük patlamadan bugüne evren kaosun eseridir. Ve bu kaos bugünkü düzeni yaratmıştır. Evrenin kaosu gibi bazen düzensizlik de seni başarıya götürür. Hayatın beklenmedik yollarında yürürken her şeyin bir düzene girmesini beklemek yerine o düzensizlikten güç almayı öğrenmelisin. Ama bunu yaparken odaklanmayı elden bırakma. Uzayın sessizliği kadar güçlü bir odaklanma yeteneğin olsun. Çünkü ne kadar büyük olursa olsun, bir yıldızın karanlığı aydınlatması için önce kendi enerjisine hakim olması gerekir. Sen de kendi içindeki sessizliği ve kaosu kucakladığında yolun daha net aydınlanacaktır. Evrenin genişlemesi gibi sen de her gün ufkunu genişletmelisin. Bilgiye, yeni deneyimlere ve farklı bakış açılarına açık olmak seni sınırlarından öteye taşır. Bir galaksi kadar büyük hayaller kurmaktan korkma. Çünkü o hayaller seni ileriye taşıyan en güçlü motivasyon kaynağın olacak. Ama unutma, büyük hayallerin gerçekleşmesi için çalışmak şart. Evrenin sırlarını keşfetmek gibi, kendi potansiyelini keşfetmek de bir yolculuktur. Ve bu yolculuk hem seni büyütür, hem de kim olduğunu anlamanı sağlar. Çünkü tıpkı uzayın derinliklerindeki bilinmeyenler gibi, senin de içinde keşfedilmeyi bekleyen sınırsız bir potansiyel var.
Evren gibi karmaşık görünebilirsin ama her kaosun içinde bir düzen vardır. İçindeki bu düzen seni başarıya taşıyan yol haritan olacak. Öğrenmenin sonu olmadığını, tıpkı evrenin sınırsızlığı gibi bilgiye ve gelişime her zaman açık olman gerektiğini hatırla. Evrenin genişleyen sınırlarını izlerken sen de kendini durmadan büyüt. Çünkü hayatta en büyük keşifler kendini tanıdığında ve sınırlarını aştığında gerçekleşir. Hayatın sonsuz evreninde kendi yörüngeni bulmalısın. Diğer gezegenlerin çekim gücüne kapılmadan kendi yolunda ilerle. Çünkü bu yolculuk senin hikayen. Kendi galaksinin kahramanı olmayı seç. Başkalarının hikayesinde kaybolmak yerine kendi yıldızlarını keşfet. Herkesin kendine ait bir ışığı, bir yönü vardır. Kendi yıldızının ışığını takip et. Başkalarının gölgesinde kalırsan kendi parlaklığını göremezsin. Çünkü senin hikayen sadece senin yazabileceğin bir destan. Kendi yıldız sistemini kur. Burada sadece senin kuralların geçerli olsun. Başkalarının beklentileriyle şekillenen bir hayat seni asla tatmin etmeyecektir. Evrende kaybolma, evreni keşfet. Bunun için önce kendi gezegenini keşfet. Çünkü kendini anlamadan başka dünyalara ulaşamazsın. Kendi rotanı çiz ve bu yolculukta hem kendini hem de evrenin gizemlerini keşfetmeye devam et. Her adımda senin ışığın daha da güçlenecek. Evrenin sonsuzluğu gibi senin de potansiyelin sınırsız. Ama bu sınırsızlığı anlamak ve kullanabilmek için önce kendi içindeki ışığı keşfetmelisin. Tıpkı bir yıldız gibi parlamadan önce içindeki enerjiyi açığa çıkarman gerekir. Her atomun evrenin eşsiz bir parçası olduğu gibi, sen de bu büyük düzenin benzersiz bir parçasısın. Öyleyse kim olduğunu fark et ve kendi varlığını keşfetmekten korkma. Çünkü içinde saklı olan güç ve potansiyel seni hayal edemeyeceğin yerlere taşıyabilir. Bir ışık yılı kadar uzak bile olsa hedefin seni çağırıyor.
Her attığın küçük adım seni o hedefe daha da yaklaştırır. Ama sadece hedefe ulaşmak değil, yolculuğun kendisi de önemlidir. Kendi kütle çekim gücünü yarat. İnsanlar, fikirler ve fırsatlar senin etrafında dönsün. Bu, kendi enerjini doğru yönlendirdiğinde mümkün olacak bir şeydir. Kendi galaksini keşfetmekten asla korkma. Orada saklı olan mucizeler seni bekliyor. Bu yolculuk hem seni büyütecek hem de hayallerine ulaşmanı sağlayacak. Zorluklar seni durdurmak yerine güçlendirmeli. Unutma, süpernovalar da büyük patlamalarla başlar. Bu patlamalar sonunda yıldızların doğmasına yol açar. Hayatta karşılaştığın her engel senin içindeki süpernovayı başlatabilir. Çünkü tıpkı uzayın derinlikleri gibi senin içinde de sonsuz bir dünya gizli. O dünyayı keşfetmek seni sadece hedeflerine değil, aynı zamanda kendine de yaklaştıracak. Bu yolculukta hem kendi ışığını bulacak hem de evrenin sonsuzluğunda kendi yerini yaratacaksın. Gökyüzündeki en parlak yıldız bile karanlık bir boşluktan doğar. Bu, bize en zorlu anların bile büyük başarıların başlangıcı olabileceğini gösterir. En karanlık geceler, en parlak yıldızları doğurur. Hayatında ne kadar zorlukla karşılaşırsan karşılaş, bu anların seni şekillendiren ve büyüten anlar olduğunu unutma. Tıpkı bir yıldızın patlamasıyla doğan süpernova gibi, büyük bir başarı her zaman zorlu bir süreçten geçmeyi gerektirir. Bu süreci benimse ve her mücadelenin seni hedeflerine bir adım daha yaklaştırdığını bil. Her büyük yıldız bir bulutun içinde doğar. Bu, zorlukların seni büyüten ve olgunlaştıran fırsatlar olduğunu hatırlatır. Hayatındaki tüm engeller seni daha güçlü kılmak için vardır. İçindeki potansiyele güven ve dış etkilere boyun eğmeden kendi yolunu çiz. Çünkü güçlü bir enerji doğru odaklanıldığında tüm zorlukları aşabilir ve seni istediğin noktaya taşıyabilir. Kendi büyük patlamanı yarat. Başarıyı başlatacak enerji sende saklı.
Tıpkı bir kara delik gibi çevrendeki tüm enerjiyi kendine çek ve bu gücü kendini geliştirmek için kullan. Her mücadele seni bir adım ileriye götürmek için vardır. Unutma, başarı sadece sonuçtan ibaret değildir. O başarıyı oluşturan enerji, emek ve cesaret asıl hikayeyi yazandır. Kendine inandığında içindeki sonsuz potansiyel seni evrenin en parlak yıldızı yapacaktır. Ve sonunda şunu unutma. Her zorluk içinde bir fırsat saklar. Her karanlık ışığı doğurur. Sen tıpkı evren gibi sınırsız bir potansiyele sahipsin. İçindeki ışığı keşfet, kendi yıldızını yarat ve yolunu aydınlat. Başarıya ulaşmak tıpkı evrende bir yıldız olmak gibidir. Karanlıkta parlamak cesaret ister. Kendi büyük patlamanı yaratmak için gereken enerji her zaman içinde saklı. Şimdi o enerjiyi ortaya çıkarma zamanı. Çünkü evren senin ışığınla daha da güzelleşecek.